Bunları sana veriyorum.
Evet. Kaldır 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 elleri.
Köyümüzü ziyarete gelen minik, güzel ve neşeli e, çocuklarımız, gençlerimiz Avrupa Leylek Köyü ve Eskikaraağaç Mahallesi'ne hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Biliyorsunuz ki Yaren Leylek'le on bir yıldan beri bir dostluk kurmuş bulunuyoruz. Sizlerin de desteğiyle e, çok şeref duyduğumu sizlere belirtmek istiyorum. <clears throat> Ve köyümüze geldiğiniz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Gitti gidiyor galiba, sebebi de kalpten. Ölüyorum anlasana. Geçmiyor neden, kalbimde bir migren, hiçbir şey.
Değerli katılımcılar, bir misafirimiz daha var aramızda. İzmir'den geldi değerli sanatçımız. Bildiğiniz gibi Eskikaraağaç Leylek Köyü'nün bir hikayesi var. Eskikaraağaç Leylek Köyü bizi Avrupa'da temsil ediyor. Avrupa Leylek Ağı'na üye ülkeler arasında Türkiye'mizin temsilcisi. Bir de hikayemiz var burada, Adem amca ve Yaren Leylek. Bildiğiniz gibi belgesel dalında bir film çektik. Adem amca ve Yaren Leylek adıyla. Prag'da Belgesel Film Festivali'nde birinci oldu Adem amca ve Yaren Leylek filmi. Oraya Adem amcamızı da götürdük. Değerli e, bu işin prodüksiyonunu yapan arkadaşımızı da götürdük ve ödülümüzü aldık geldik. Adem amca Yaren Leylek hikayesi sadece Eski Karaağaç'a değil, Karacabey'e değil, Bursa'ya değil, Türkiye'ye değil, artık dünyaya mal oldu. Almanya'da ulusal televizyon kanallarında, Yunanistan'da ders kitaplarında yer buldu. Biz bu dostluğu ölümsüzleştirmek adına Şu bahçeye Adem amcayla Yaren Leylek'in kayıkta bir çalışmasını, anıtını yaptırmak istedik ve değerli sanatçımızla tanıştık. Ellerine sağlık, emeğine sağlık. Çok güzel bir eser ortaya çıkardı. Gelecek nesillere aktarmak adına. Ve bir de bildiğiniz gibi Türkiye'de sürekli basında, televizyonlarda, gazetelerde görüyoruz başarısız çalışmaları ve onların yanında bizim yüz akımız. Ben tekrar değerli sanatçımızı tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum ve sizler adına da kendilerine plaket vermek istiyorum.
Cahildim dünyada, rengine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi senin gibi el olur gider. Kimi senin gibi el olur gider.
Yalan dünya, her şey bomboş, yancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş.